Dua edilirken kıbleye dönülmeli, eller semaya açılmalı ve dua bittiğinde eller yüze sürülerek amin denmelidir. Ayrıca bütün dualarda her ne istenecekse açık açık niyet biçiminde dile getirilmelidir. Niyet etmek ile dua sonunda amin demek duanın tasdiki açısından son derece önemlidir. Dua edileceği vakit ihtiyaç sahiplerine bir miktar sadaka verilmesi duanın kutsiyetini inşallah arttıracaktır. Çünkü sadaka belayı def eder ve rahmet kapılarını açar. Şimdi sizlere her kapıyı açan 10 etkili duadan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Bağışlanma duası. Bu dua aslında Kur'an-ı Kerim'de Al-i İmran suresinin 16. ayetidir. Bu ayet gün içinde muntazam okunduğunda inşallah kulun bağışlanmasına vesile olacaktır. Rabbena innena amennâ feğfir lena zunubena ve qina azabennar. Bu duayı her namaz sonrası okuma alışkanlığı kazanmak ise inşallah kulun Allah katında derecesini yükseltecektir. Hazreti Ali'nin duası. Bu dua Hazreti Ali tarafından sık sık okunmuş ve yine kendisi tarafından çevresindekilere öğretilmiştir. Allahümme inni e'ûzu bike mineşşikâki ve nifâki ve su'il ahlâki bi hurmetike ya erhamer rahimin. Bu duayı sık sık okuyan inşallah günahtan uzak kalacak ve haram olan ile karşılaşmayacaktır. Kişinin nefsine yenik düşmesini engelleyen tesirli bir duadır. Üzüntüyü bertaraf eden dua. Allahümme Rabbes semavati seb'i ve Rabbel arşil azim ikfini külle mühimmin min haythu min eyne şi'te. İnşallah bu duayı sık sık okuyan kulun üzüntüsünü Allah en kısa sürede giderecektir. Bazen kaza ve kaderde yaşanması gereken acıları da bu dua inşallah hafifletecek ve kişiye dayanma gücü verecektir. Vesveseden kurtulmak için dua. Kişiye beklenmedik anlarda gelen ve onu vesveseye sürükleyen düşüncelerden şu dua ile inşallah kurtulmak mümkün olacaktır. Ve imma yenzeganneke mineşşeytani nezgun festaiz billah innehu huves semi'ul alim. Bu dua günümüzde stresle baş etmeye çalışan insanlara da inşallah yardımcı olacaktır.
Unutkanlıktan kurtulmak için dua. Ya kayyumü fela yefutu şey'ün min ilmih. Allah'ın izniyle her kim ki bu duayı günde 44 defa okursa öğrendiği hiçbir şeyi unutmayacaktır. Yemek duası. Yemekten sonra şu dua okunmalıdır. Elhamdülillahillezî et'amena ve sekana ve ervana ve ileyhin nüşur. Bu dua her yemekten sonra okunduğunda inşallah evlere bereket ve huzur gelecektir. Bu dua aynı zamanda şükür duası hükmündedir. Zaten bir Müslümanı diğer inanç mensuplarından ayıran iki temel müsbet hususiyetten biri şükür etmesi ve diğeri de tövbe etmesidir. Nazar duası. Ve iyyekâdüllezîne keferû leyuzlikûneke bi ebsârihim lemmâ semi'u zikra ve yekulûne innehu lemecnun ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Nazarın gerçekten olduğunu bilmek ve buna karşı tedbir mahiyetinde bu duayı sık sık okumak gerekmektedir. İnşallah bu dua sıkça okunduğunda nazarın zararı kişiye ve sevdiklerine hiçbir şekilde zarar vermez. Herhangi bir ihtiyacı olanın okuyacağı dua. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya hayyu ya kayyumu ya halimu ya kadimu ya daimu ya ferdu ya vitru ya ahadu ya samedu. Bir kişi bu duayı sabah namazlarından sonra daima okursa inşallah ihtiyacına icabet edilecektir. Yani duasına cevap verilecektir. Hayırlı evlat duası. Rabbi hebli min ledünke zürriyeten tayyibeten inneke semi'ud dua. Bu duayı eden anne babaların inşallah çocukları yeryüzünde yüzleri kararmayacaktır. Aksine çocukları onların yüzünü ağartacak hayırlı işler yapacaktır. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem gün içinde sık sık yaptığı dua. Mü'minün suresinin 109. ayeti olan bu duayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sık sık okurdu. Rabbena amennâ feğfir lena verhamna ve ente hayrur rahimin. Anlamı: Ey Rabbimiz, iman ettik. Bizi bağışla. Bize merhamet et. Sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah sizlerin desteğiyle kısa sürede 1 milyon aboneye ulaşacağız ve yapmış olduğumuz bu çalışmaları çok daha geniş kitlelere ulaştıracağız. Geniş kitlelerin de faydalanmasına vesile olacağız. Destek veren her kardeşimden Allah razı olsun. Destek verenlerden Rabbim inşallah razı olur. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya.
Esrarengiz paylaşımlarla Instagram'da da inşallah çok hızlı bir şekilde kısa zamanda 100.000 takipçiye ulaşacağız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.